Şu an sanıyorum tıkandın. Süt banyosu sanıp yıkandın. Eskiden seni adam sanıp dinlerdim. Şimdi burada laflarınla tıkandın. Yo, soğuk suyla sanırım yıkandın. Evet, senin şarkılarını çok dinlerdim. Bık, bıktım kaldım.
Bilmiyorum ama dostum birazcık kaşındın. Anlamadım bunca adam içinde niye gelip bana sataştın? Üzerinde neyi belli olmayan bir şeyi giyiyorsun, kendini adam mı sandın? Saçını da şeyin şahımı benzetiyorsun, ne malsın sen?
Ananı sikeyim. Yunus'u pistten alalım.
Hey! Şeyhin şaha laf attın, kıskanıyorsun belli.
Susacaktın.
Rap yapıyorsun, gelmiş yaşın elli. Ama hala buradasın. Karşında var bir deli. Al, bu da benim sağ elim. Ama ben kullanıyorum artık sol eli. Neden? Neden? Kaplumbağa deden moruk.
Yaşında olurum senin gibi bir bebe olmaktansa dostum bak. elli yaşındaki liriklerim en azından flow üstündedir anla.
Bence bir Sinan versin.
Elinde telefon beat'i de sen seçmişsin, bu nasıl bir beat amına koyayım. Ama gülüp duruyorsun, bu yüzden mi çömeldin bana mı domalıyorsun?
Ananı sikeyim. Hayrettin öldü.
Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep anan en son sen anan yani. Ben çok mu konuşuyorum, özür dilerim. Ya ben ama sen bir şey demeyince ben anlatıyorum işte babacan.
Ekrem abi hoş geldin. Seni bekliyoruz Kreuzberg'de her zaman. Arka sokaklara gel abi, oradayız. Kendine iyi bak. Hadi. Sevgiler sonsuz. Ee, başkanımız gelmiş. Ayıp olmaz mı? Belediye başkanımız. Burada da bizim için belediye başkanımızdır.
Kirli Hakan geldi. Bak bak bak. Bak Kirli Hakan geldi. Bak bak. Şöyle bir şöyle bir resmimizi alın bakın.
Benim, benim Çilli Hakan diye mi?
Killa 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 killa.
Tamam.
Arkadaşlar Ekrem İmamoğlu gelmiş. Kreuzberg'e hoş gelmiş, sefa getirmiş. Karşılayalım dedik. Tamam. Hasırdayız sevgiler.
Haydi haydi.
Siz de iyi ki varsınız.
Samimiyetiniz.
Aynen öyle.
Sohbetimiz sırasında eğlencenin dozunu kaçıran iki kişi araya girdi.
Heyecanla bekliyorum.
İşte bu be. Hadi bakalım.
Bizim söyleyeceğimiz bir şey var mı? Vay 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 dayı.
Eyvallah baba.
Bizi de çeksenize.
Ama sohbetimizi kimse bölemezdi. Merak ettiğimiz çok önemli bir soru vardı. Yakın
Ben yapmadım.
Nasıl gidiyor?
Vallahi şu anlık için iyi. Şu an düşmeden önceki sahneler
Gel, gel, hadi, hadi. Biraz korkunu yenmiş gibisin.
Ee, korkum.
Gel biraz daha. Gel.
Tamam.
Oğlum bak şurada dursan var ya çok iyi olur.
Kanka iyi olur da.
Tam olarak Şurası. Burada dur, hiç hareket etme yani. Anladın mı? Gel benim yerime.
Niye durmuyorsun orada ya?
Bir tık daha gel. Harika. Orada dur.
Korkuyor musun Can?
Yo.
üç,
Teras korkuyor.
Şimdi bakın bunlar bizim meşhur rapçilerimiz. Genç nesle hitap edenler. Göz var mı? Var. Taç var mı? Var. Korona değil mi? Taç aynı zamanda. Ama bunu koronavirüsüne bağlamıyorum tabii şimdi, öyle demesinler hemen.
Aman hocam.
Ama ama bir göz var değil mi? Göz. Tek göz. Bakın o, oradaki gözü işlenmiş.
Ya,
buradaki gözü işlenmiş mi?
Evet.
Bey, işlenmiş. Yine taç var mı? Var. Buradaki göz işle, tek göz kalmış mı? Kalmış. Taç var mı? Var. Bunlar farklı farklı kişiler. Peki devam ediyoruz. Göz işlenmiş mi? İşlenmiş. Var mı tek göz? Var. Peki. Burada bir göz çarpı atılmış, tek göz kalmış mı? Kalmış. Hepsi farklı farklı kişiler. Buraya geliyorum. Burada klipte yine tek göz öğesi kullanılmış mı? Kullanılmış. Ne diyelim? Tesadüf. Tesadüf. ya. Hepsi Tesadüf.
Tesadüf diyoruz. Verin şimdi Grimes'ı.
Tesadüf.
Artık biz bunları anlatmaktan da siz anlatmaktan.
Tesadüf. biz, Biz başka e... bir kafayı yaşıyoruz.
Ruhunu satıyor Grimes. Peki ondan önce evet.
Şimdi bakın bunlar bizim meşhur rapçilerimiz. Genç nesle hitap edenler. Göz var mı? Var. Taç var mı? Var. Korona değil mi? Taç aynı zamanda. Ama bunu koronavirüsüne bağlamıyorum tabii şimdi, öyle demesinler.
Aman hocam.
Ama ama bir göz var değil mi? Göz. Tek göz. Bakın o, oradaki gözü işlenmiş.
Ya,
buradaki gözü işlenmiş mi?
Evet.
İşlenmiş. Yine taç var mı? Var. Buradaki göz işle, tek göz kalmış mı? Kalmış. Taç var mı? Var. Bunlar farklı farklı kişiler. Peki göz işlenmiş mi? İşlenmiş.
Bugün Illuminati için ne yaptın?
Aman gazeteci gel bizim köye, bizim halları da yaz. Şehirde ojeli parmakları yazma, bir de bizim köyde nasırlanmış elleri de yaz. Yaz gazeteci yaz, yaz, yaz efendi Yaz.
Hi everyone, this is Norm Ender and I am back with my new single Mekanın Sahibi. This song is about the degradation of rap music by new school trappers and mumble rappers. The first part has a sarcastic flow and the second part reflects the real me, pure rap. Respect to Beats One and Ebro for the support. Enjoy!
Hi, I'm Norm Ender. My new diss song is Mekanın Sahibi on all digital platforms. Okay? Listen now. This song about mumble rappers and trappers. Has sarcastic flow, sarcastic flow. Şuradan.